Merhaba arkadaşlar. Bugün bu iki kardeşi izleyeceğiz. Nerf savaşları yapıyorlar. Düşman gibi ama sadece video olsun diye tabii ki de yapıyorlar. Şimdi e, videoları iGaming T V'den izliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kanalın ismi. iGaming T V'den izliyoruz videoyu. Şimdi hemen videoyu başlatalım. Yani çok güzel videolar çekiyorlar, tavsiye ederim. Bakalım bakın. Afrikalı ya-, yalnız bunları söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, bu kötü olanı sadece bazen abisine iyi davranıyor. Ha, bakın bu da abisi. Bakın arkadaşlar, Nerf izliyorlar. Sonra da gaza gelip birbirleriyle savaşıyor. Aklına bir fik-, fikir geliyor ve bu si-, silahı si-, sipariş ediyor. Kime gülüyor lan? Öyle boş boş her yere bakıp gülüyor. Arkadaşlar o kötü çocuğun, kötü küçük çocuğun elinde normalde küçük bir Nerf tabancası var. Hep abisini tehdit ediyor ve onun önündeki yemeği alıyor. Sonra da o yüzün, o yüzden de kavga ediyorlar ikisi. Tabii ki de bu kazanıyor. Bu kazanıyor yani. Büyük bir silah alıp kazanıyor çoğu zaman. Ya reklam da vakti buldu. Hı, arkadaşlar reklam bitti. Biraz geri getireyim. Heh. Buradaydık. Kime gülüyorsun lan? Boş boş öyle dur bir yerlere bakıp bakıp gülüyor bu. Ha, herhalde kardeşi kardeşine bakıyor, uyuyor mu? <laughs> İyi, o ne ya öyle?
Ne güzel uyuyor. Arkadaşlar herhalde bu onların video çektiği ev. Çünkü evde ne halı var. Hiçbir şey yok yani evde. Ee, o ne böyle sos mu? O ne biçim sos? Biraz ileri saralım şöyle. Ağzı yandı herhalde. Evet arkadaşlar geri geldim. Durdurduğum bir işim çıktı da. Bakın onu tehdit ediyor. Bir kayıtta mıyız? Evet.
Anh tính đẹp trai lên cho em đi.
Ne diyorsun lan?
Mày muốn bỏ cho chưa?
Tabii ki de bunlar dediğim gibi bilmiyorum Afrikalı mı bir şey mi? Bil, bilmiyorum ama anlamıyoruz. Tabii ki Türkçe konuşmuyorlar. Ya hay ben sizin reklam. Devam ediyoruz. <laughs> Tehdit ediyor. Sanki gerçek silahmış mermiymiş ki. Öf, gidin bir.
Evet, bu da bu da bu bu çocuğun silahı geldi.
Alo, đi tới đâu rồi? Cái gì? Tới cửa nhà tôi hả? Rồi rồi, ok rồi.
Bu ne lan? İngilizce mi konuşuyorlar bunlar? Afrikanca mı konuşuyorlar? Ne yapıyorlar bunlar? Gördü silahını. Ben bunlardan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Şu şu arkada gördüğünüz kapıdan az önceki çocuğun yanına gidiyor. Çocuk gidiyor, ilerliyor, ilerliyor. Bunu görmüyor. Ben bir şey anlamadım bunların bunlar ne yapıyorlar. Bıçağa bak lan. Satırla kesiyor. O ne biçim silah be? He, arka silahın ucu yok, silahın ucu değil, silah altta. Bu mu lan silah? Ya bir silahın ucudur ya da şey bir silah alt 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 tarafta şeyler, malzemelerini çıkartıyor. Evet, tahmin ettiğim gibi silahın ucu. Ya bir yürü git lan. Ne kadar çok reklam çıkıyor. He, istediği bir silahın ucuna takabilir. Bence o silahı takma, daha güzel bir silah tak.
Biraz ileri. Oo, silah baya güzel oldu. beş saniye ileri aldık. Ha tamam. Kendisi durdurup yaptı. Silah yalnız baya güzel oldu. Küçücük silahı ne, ne yaptı, neye çevirdi lan, ne güzel oldu. Oğlum bir kapıya bakıyorsun, bir arkana bakıyorsun. Nerede lan o çocuk? <laughs> Allah Allah. Silahı oraya koydu. Ben birçok videosunu, videolarını izledim. Hep silahı oraya koyuyor. Hiçbir şey olmamış gibi, tam kötü bir şey olduğunda da ee, savaşıyorlar. Hmm, bunun da sosisleri oldu. Ya yürü git lan. Aa, ne kadar çok yoruluyor. Ses çıkartıyor. Sen de susa batırıp onun ağzına ver. Ah oldu. He, koklatıyor koklatıyor. Lan nasıl uyanmıyor? Ağzına bir ağzına verdiğinde uyanmıyorlar. Burnuna verdiğinde uyanmıyorlar. Ben burnum gıdıklansa uyanıyorum yani. Ah, batır batır. Arkadaşlar videomuz on beş dakika olacak. Bitmesine az kaldı. Bakalım kayıtta mıyız? Evet. Hala kayıttayız. Bir tane daha reklam çıkacak eminim. <laughs> Sen de mi çıkartacaksın kendini? Al. Bak arkadaşlar şimdi o küçük çocuk kendikilerinin kendikisini yiyecek. Bununkini de isteyecek, onu tehdit, tehdit edecek. Üf, yürü git lan. Fiu. <laughs> Aa, bununkinin şekli farklı oldu. Onu da uçur. Fiu diye uçur onu da. Uçur. Fiu. Şimdi o diğer şerefsiz çocuk gelecek, bunun, bunun, bununkinin bir tanesini de alacak. Ya da iki, iki tanesini. Bilmiyorum.
Ăn xúc xích cưng.
Ne diyorsun lan? Bakın tehdit ediyorsun. Daha bir ısırık almadı. <gasps> Öldürecek seni küçük bir nefs silahıyla. Neden bu kadar korkuyorsun?
Đưa đây.
Ulan deli ettin lan onu. Çıkar lan silahını. Şarjörlerini sok içine. <laughs> Mermi yok mermi. Gerçi mermi her yerden... Allah. Gerçi mermi her yerden çıkar diyordum değil mi? Evet. Bakar mısınız? Kocaman mermi şeyi çıktı. Sesi çok yüksek. Şuraya getirelim.
Tính tiền.
Koltuğun arkasına şimdi geçecek.
Hết cha rồi.
Ay uçuyor. Ne oldu lan öyle? <laughs> Bir burnunda birkaç tanesi ağzında çıkmasın. <laughs>
Đưa đây.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi videoları iGaming T V'den izliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenenler takip edebilir bu kanalı. Yani güzel videoları var. Eee, devamı gelmesi için arkadaşlar. Gerçi devamını ne için isteyeceksiniz ki? Zaten gösterdim size, izlersiniz artık. Devamını istiyorsanız arkadaşlar sadece beş like. beş like. Azıcık. beş like. beş beğeni. beş like. İşte videomuz bu kadardı. Bay bay.